Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WordPress'te menü nasıl düzeltilir bunu detaylı olarak anlatacağım. İlk olarak ana sayfamızda yer alan menüyü sizlere göstereyim. İki ana başlıktan oluşuyor. Biri ana sayfa, biri kategoriler ana başlığı. Kategoriler ana başlığı alt menüden oluşuyor. Burada içeriklerin kategorileri yer alıyor. Şimdi ilk olarak menü sayfamıza gelelim. Burada görünüm, menüler kısmına gelelim. Burada ana sayfamızda yer alan menü direkt karşımıza çıkıyor. Buradan isterseniz diğer menüleri de seçerek o menüye gelebilirsiniz. Şimdi ana sayfamızda yer alan, header'ımızda yer alan menüyü getiriyorum sizlere. Burada mesela direkt iletişim sayfanız vesaire varsa buradan direkt sayfalar kısmından seçerek menüyü ekleyebiliyorsunuz. Burada direkt yer aldı. Mesela biz örnek bir özel bağlantı ile ekleyelim. Özel bağlantılara istediğiniz linki ekleyerek burada da menü kısmında görünecek kelimeyi ekliyorsunuz. Örnek veriyorum, iletişim, biz kimiz ve benzeri kelimeleri ekleyebilirsiniz. Buradan direkt ben size örnek olarak yazılarımdan bir tanesini ekleyeyim. Buradan URL'i kopyalıyoruz. Şuraya adres kısmına bunu yerleştiriyoruz. Bağlantı metni. Bu da menümüzde görünecek kelime. Buraya mesela iletişim menüye ekle. Şu an ana görünen menü olarak eklendi. Alt bir menü olarak eklenmedi. Bunu bu şekilde ekleyelim. Şimdi ana sayfamızda refresh atalım. Buraya eklendi. Link gidiyor mu? Evet, gidiyor. Bunu mesela alt bir menü olarak ekleyecek olursak kategoriler sekmesinin altına ekleyelim. Bu şekilde eklediğimizde menüyü kaydet diyelim. Refresh atalım sayfaya. Kategoriler ana başlığının altında direkt iletişim sayfamız yine yer alıyor. Buradan görüntüleyebiliyoruz. Arkadaşlar bugün sizlere anlattığım gibi WordPress menü nasıl eklenir, nasıl silinir bunu detaylı olarak anlattım. Benden istediğiniz konular varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi günler.